Eski Yunan edebiyatının iki büyük destanı İlyada ve Odeysa, Batı edebiyatının temel kaynakları arasında yer alır. Sözlü edebiyat geleneğinin ürünü olan bu yapıtların Egeli ozan Homeros'a ait olduğu kabul edilir. 16.000 dizelik İlyada, Yunan Yarımadası'ndan gelen Akhalarla Anadolu yakasındaki Troyalılar arasındaki savaşı anlatır. Ama bu destan yalnızca yıllarca süren Troya Savaşı'nın öyküsü değil, aynı zamanda kahramanlık idealinin tüm çelişkileriyle sorgulanmasıdır. Kahramanların tutkulu ama çılgınca gururu, insan yaşamını olanaksızlaştıran yabanıl cesareti, hüzünlü ve pişmanlık dolu bir bakışla sergilenir. İlyada ve Odeissa'da mitologya ile gerçek yaşam tanrıları dünyası ile insanlar dünyası doğal bir birliktelik içindedir. Yazgıları tanrılarca belirlenen insanlar, ölümlülükle ölümsüzlüğün bassız sonsuz çelişkisini yaşarlar. İsa'dan önce 6. yüzyılda Atina tiranı Pisistratos döneme yazıya aktarılan bu iki destan sonradan bütün bir Batı edebiyatı geleneğinin ödünç alıp kullanılacağı kahramanları yaratmıştır. İlyada ve Odeysa destanlarını yazdıkları eski Yunanca asıllarından Azra Erhat'ın Akadir'le birlikte yaptığı emek, bilgi ve sabır ürünü usta işi çevirilerle sunuyoruz.
Söyle tanrıça, Peleus oğlu Ahilleus'un öfkesini söyle. Acı üstüne acıyı akalara o kahraman öfke getirdi. Hades attı nice yiğitlerin, gövdelerini yem yaptı kurda, kuşa. Buyruğu yerine geliyordu Zeus'un. Açıldı ilk günden beri araları Atreus oğluyla tanrısal Ahilleus'un. Onları birbirine düşüren hangi tanrı? Apollon, Zeus'un Leto'nun oğlu. Krala kızıp orduya kıran salan o. Briseis bir gün kurtulmalıkla gelmişti Akaların tez giden gemilerine. Elinde okçu tanrı Apollon'un şeritleri sarılı altın değneği. Bir bir yalvarıyordu tekmil akalara. En çok da elleri dizen Atreus oğluna yakarıyordu. Güzel dizlikli akalar, Atreus oğulları. Olimpios'taki yüce tanrılardan dilerim. Priamos'un elini yerle bir edesiniz. Sonra sağ salim dönesiniz evinize. Alın şu kurtulmalıkları, kızımı verin bana. Korkun Zeus'un oğlu Apollon'dan, sayın onu.
Tekmil akalar birden bağırıştılar bir ağızdan. Olunsun değerli kurtulmalıklar, doğacıya saygı gerek. Ama Agamemnon'un gönlünce değildi bu. Tersleyip kovdum onu, şöyle buyurdu. Sakın seni bir daha görmeyeyim ihtiyar. Şu koca karını gemilerin yanında. Kır boynunu, dön evine. Yoksa ne değneğinden hayır görürsün, ne de şeritlerinden Tanrı'nın. Şuradan şuraya bırakmam kızını. Orada, Argos'ta, yurdundan uzakta, tezgahına gide gele, yatağıma geri çıkar, benim yuvamda kocayacak. Kızdırma kafamı, kendi canını düşün, dön evine. Böyle deyince o, ihtiyarın korku düştü içine. Eğdi boynunu, sessizce ayrıldı. Yürüdü uğuldayan denizin kıyıları boyunca. Gitti uzakta bir yerde durdu. Yakardı. Yüce Apollon'a, güzel saçlı Leto'nun doğurduğu. Ey Hürse'yi, kutsal Killa'yı koruyan, gümüş yaylı, Tenedos'un güçlü kralı Smintheus, dinle beni. Bir gün sana yarışır bir tapınak yaptıysam, boğaların, keçilerin yağlı butlarını yaktıysam senin uğrunda, tez elden dileğimi yerine getiriver, gözyaşlarımın öcünü al danalardan, oklarınla. Böyle deyince o, Phobios Apollon da dinledi onu. İndi Olympios'un doruklarından köpürmüş, öfkeli, omzunda yayı, iki ucu kapalı oklu. Omuzlarında kımıldadı mı oklar çangırdıyordu. Kızgın kral indi gece gibi. Yerleşti gemilerin ardına, saldı okunu. Bir vınlama çıktı gümüş yaydan, korkunç, acı. Önce katırların, köpeklerin düştü peşine. Sonra saldı bir sivri ok insanların üstüne. İnsanlar kavruluyordu birbiri peşi sıra. Ordu içine Tanrı'nın okları yağdı tam 9 gün. Ahalius halkı meydana çağırdı 10. gün. Bunu ak kollu tanrıça Hera koymuştu kafasına. Ölüp giden akalara içi yanıyordu. Halk meydanda bir araya gelince Aiotes Ahalius ayağa kalktı, dedi ki: Ey Atresoğlu, birazdan geri döneceğiz herhal. Yurdumuza gideceğiz, ölümden kurtarırsak canımızı. Bak yiyor akaları, savaşla bir olmuş salgın. Gel bir biliciye ya da bir düş yorumcusuna başvuralım. Bilirsin Zeus getirir düşü. O söylesin bize Phobios Apollon'un öfkesi neden?
Adak mı adamadık, yüzlük kurban mı kesmedik? Şu başımızdan uzaklaştırması için salgını. Keçilerin, koyunların razı mı yağ dumanlarına? Böyle deyip oturdu o. Kalktı Kalhas, Testor'un oğlu, düş yorumcuların en büyüğü. Biliyordu her şeyi, geçmekte olanı, geçmişi, geleceği. Kalhas söz aldı. Düşüne taşına dedi ki, Ey Ahilus! Zeus'un canı ciğeri! Phoebus Apollon'un öfkesini açıklamamı buyurdun benden. Dur anlatayım ama önce sen de beni iyi dinle. Yardım et canla başla bana, ant ver. Hem sözünle hem işinle. Biliyorum, kızdıracağım akaların saydığı adamı. Onun Argoslulara her yerde sözü geçer. Kral azgın olur kızınca ayak takımından birine. Böyle bir günde beni korur musun? Ant ver. Böyle deyince o, Aioltes Ahilus ayağa kalktı. Dedi ki, korkma. Tanrı buyruğunu açıkla bize. Danaolara Tanrı buyruğunu açıklamak için sığındığın Phoebus Apollon adına ant olsun ki, sözünü edeceğin adam Agamemnon olsa bile ben yaşadıkça, şu gün ışığını gördükçe koca karınlı gemilerin yanında bir tek Argoslu bile sana el kaldıramaz. Bunları deyince o usta yorumcu rahatladı. Dedi ki, yok yok, o ne adak için kızdı ne de 100 sığırlık kurbana. Agamemnon saygısızlık etti duacıydı ondan. Salmadı kızını, almadı kurtarmalıkları. Phoebus Apollon da size bela getirdi ve bundan sonra da bela getirmeye devam edecek. Agamemnon verirse kızını babasına ve bir de 100 sığır kurban ederse Yüce Hürüses'e, tanrılar belki yatışır yola gelir. Yoksa Danaoların üzerindeki salgını o bile kurtaramaz. Böyle deyince o, Atreus oldu Agamemnon büyük bir hırsla kalktı. Yüreğinde kapkara bir öfke vardı. Yanıyordu gözleri yalım yalım. Dik dik baktı Kalhas'a. Dedi ki, senden hiç güzel haber duymayacak mıyım? Seni yomsuz haberci. Hep kara haber getirir, gönül eylersin. Ne tatlı bir sözün, ne hayırlı bir işin var. Bir de tutmuş danalara Tanrı buyruğunu buyurursun.
Ulyses'in kurtarmalıklarını almadım diye, kızını vermedim diye Danaolara Tanrı okçunun bela getirdiğini söylersin. Doğrusunu isterseniz o asıl karım Klytaimnestra'dan bile üstün o.